Hanımlar çalışıyor. Hepsi hanımlar.
Onu şöyle yaptık. Devam ediyor çalışma.
Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası, İnegöl Belediyesi ve Kültür Müdürlüğümüzün destekleriyle bu yıl 8.sini düzenlediğimiz Uluslararası 7 Velayet 7 Vilayet Kısa Film Festivali'ne hoş geldiniz. Size biraz 7 Velayet 7 Vilayet'ten bahsetmek istiyorum. Her yıl bir alt başlıkta açtığımız senaryo yarışmasında İslam coğrafyasının 7 büyük alimini konu haline getiriyoruz. Senaryo yarışması sonucunda belirlenen 7 senaryoyu Doğal Plato Bursa 7 Kısa Film Çekim Günleri etkinliğiyle film haline getiriyoruz. Bu yıl bizim için biraz daha anlamlı çünkü bu yılı 2 yıldır içinde bulunduğumuz pandemi koşullarında tüm fedakarlıkla bizlerin kahramanlaştırmamız gerektiği bir meslek grubuna adadık. Yani hekimlerimize huzurunuzda bu yılın bütün alkışlarını onlara armağan etmek istiyorum. Biraz sonra sizlerle 7 büyük hekimi tanıyacağız. Orta Çağ'ın 7 büyük hekimini, çekimlerini İnegöl'de gerçekleştirdiğimiz, dünyanın büyük hekim diye adlandırdığı İbn Sina temasında en iyi senaryo seçilen Büyüm, ilk kez küçük kan dolaşımını bularak tıp literatürüne katan Nefis, İbn Nefis temasında dolaşım, tarihte ilk kez karantinayı uygulayarak cüzzam hastalığına çare bulan İbn Cessar'ın Karantina filmi, dezenfektanı bulan ve kimyayı tıpta uygulayan, ilk kez uygulayan El-Razi temalı Değersiz Altın, cerrahinin babası kabul edilen ve yaptığı aletler hala günümüzde de kullanılan El-Zahrevi'nin ilaç filmi, ilk eczacı farmakolog El-Biruni'nin Seydelanesi ve ilk psikolog İbn Bahçe'nin Yedi Taş isimli filmlerini birlikte izleyeceğiz. 60 dakika boyunca çıkacağımız bu yolculukta altın çağa gideceğiz ve İslam coğrafyasından dünyaya tıp ilmiyle ışık tutmuş 7 büyük hekimi birlikte tanıyacağız. Bizler Ehli Sanat Sinema ve Kültür Derneği olarak 3 neslin yan yana izleyebileceği filmler yapmak istedik. Şu an görüyorum ki amacımıza ulaştık.
2 yıldır hamiliğimizi üstlenen Bursa İl Kültür Müdürümüz Sayın Kamil Özer'e huzurunuzda bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Burada sizlerle buluşmamıza vesile olan Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu yılı anlamlı kılan tüm sağlık kahramanlarımıza ve siz kıymetli sinema severlere bu manevi hazın ortağı olduğunuz için teşekkür ediyor. İyi seyirler diliyorum. Hoş geldiniz.
7 velayeti Eda Hanım gayet güzel anlattı. Bu yıl 8.si gerçekten çok kıymetli bir kısa film festivali. Kısa filmi tabii çok fazla bilinmiyor ama bakanlığımızın katkılarıyla, Büyükşehir ve Bursa Ticaret Sanayi Odası'nın da katkılarıyla bu festival devam ediyor. Burada önemli olan insani ve İslami olan değerleri yarınlara beyaz perdeyle aktarabilmek, en önemlisi bu. Daha güzeli de bunu ısrarla ve inatla yaşatmaya çalışmak. Ben o yüzden ev sahipliği yaparak bu kıymetli değeri, üstelik de bu filmlerden bir tanesi de İnegöl'de çekildi. Biraz sonra göreceksiniz, nerede olduğunu da keşfedeceksiniz. Bu yönüyle ve bu yüzden de başkanımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sizleri başkanımın huzurunda ve İnegöl'e alkışlıyorum. Değerli arkadaşlar, sözün bittiği yerdeyiz. İzleyeceksiniz ama ben çok kısa birkaç bilgi vermek istiyorum. Gerçekten artık bugünden itibaren Bursa'yı önümüzde bir başka zaman süreci bekliyor. Bugün belki haberiniz oldu, takip ediyorsunuz, bilmiyorum. 2022 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa oldu. Özbekistan'da bu ilan edildi bugün. Bu ne demektir? Bursa 2022 yılı boyunca Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak. Nevruz'la birlikte bütün Türk dünyası kültür, sanat, edebiyat, turizm, kadın, çocuk her türlü etkinlik ve festivallerimiz olacak. Dolayısıyla bu çok büyük bir fırsat. Bunu inşallah hep beraber fırsata çevireceğiz. İnegöl'de buradan büyük kazanım sağlayacak ve Bursa'nın turizmin katkısı açısından da çok önemli. Yine bir iki yıldır ertelenen ve 2022 yılı içerisinde Uluslararası Dünya Göçebe Oyunları Türkiye'de ilk defa İznik'te olacak. Yine UNESCO şehri biliyorsunuz Bursa ama bir başka UNESCO daha kazanacağız inşallah. Dosyamız Türkiye UNESCO Milli Komitesi tarafından kabul edildi. UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nda geleneksel el sanatları ve zanaatlar konusunda da adayız. İnşallah bu adaylığımız da yine bu yıl içerisinde onaylanmış olacak. Yine Bursa bir teknoloji kenti, bilim sanayi kenti. İşte şimdi az önce Bursa'da Teknofest İnsansız hava araçları yarışması vardı. Oradan geliyorum. Yine bugün öğleyin Sayın Başkanımın da orada olduğu, birlikte olduğumuz bir gıda fuarının açılışı vardı. Gıda deyince beslenmemiz ve yemek akla geliyor. Az önce de konuştuk. Gastronomi yine artık Türkiye'de ve dünyada insanların turizm ya da beslenme anlamında çok ön plana çıkan bir sektör oldu. Bunu da en iyi anlayabilecek ve değerlendirebilecek ilçelerden ve yörelerden bir tanesi İnegöl. Çünkü İnegöl köftesi deyince zaten bütün Türkiye ve dünya artık bunu bir marka olarak tanıyor. Dolayısıyla bütün bu alanlarda işte bir gün içerisinde sadece yaşadığımız bu üç etkinlik, bundan sonra da Türkiye Aşçılar ve Pastacılar Federasyonu Başkanı şefleriyle beraber Bursa'dalar. Müsaadeniz olursa program başladıktan sonra belki bir filmden sonra gidip oraya yetişip onlarla da önümüzdeki gastronomi festivalini konuşacağız. Ona yetişmem lazım. O yüzden affınıza sığınıyorum. Ben tekrar bu güzel festivale ev sahipliği yaptığınız için sizlere ve buna katkı veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve bundan sonra birçok etkinlikte, böyle güzel festivallerde ve Bursa'nın, İnegöl'ün kültürde, tarihte, her alanda, işte Oylat kaplıcaları burada, çok daha eski tarihe giden değerleriyle birlikte buluşmak, görüşmek ve bunları gelecek nesillere taşımak adına daha güzel günlerde hep birlikte görüşmek dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Açıkçası bu akşam heyecanlıyım çünkü gerçekten aslında kültür ve turizm anlamında pek çok işi bir arada yürütmek üzere çalışmalar yapıyoruz ekiplerimizle, paydaşlarımızla beraber. Tabii bu konuda bizlere destek veren çok değerli bir il müdürümüz var. Kültür Turizm Müdürümüz var. Ben çok teşekkür ediyorum. En azından bizleri anlıyorlar ve bu konuda bizlere rehberlik ediyorlar. Şehrimizle ilgili yapılabilecek tüm çalışmalarda katkı ve destek vermek adına her zaman yanımızda görüyoruz. Bu bizim için çok kıymetli. Tabii şehrimizin de gerçekten turizmsel imkanları ve enstrümanları fazlaca olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 20 karış turizm alanı içerisinde hemen hemen her alan, her başlık içerisinde yer alabilecek bir şehir olduğumuzu düşünüyorum. Yani keşfedilmeyi bekleyen bir şehir olduğumuzu düşünüyorum. Tabii beraberinde kültür sanat çok kıymetli. Yani yaşamın bir içerisinde ortak mayası gibi düşünülebilir. Kültür sanattan yoksun bir toplum düşünemiyorum. Yani bu anlamda da biraz pandemi tabii bu faaliyetlerin ve çalışmaların azalmasına da sebep oldu. Gerçi şartlar ne olursa olsun bir şekilde hayatı sürdürmek zorundayız. Yani ekonomik hayatta, işte sosyal hayatta, içtimai hayatta hepsinin devam etmesi gerekiyor.
Onun için tedbirlerimizi alarak yolumuza devam edeceğiz. Ama bugün çok önemli bir konu başlığı olduğunu düşünüyorum. Yani değerlerimiz var, değerlerimizi tanımıyoruz, bilmiyoruz. Yani keşke festivalle ya da bir sinema dizisi ya da bir filmle öğrenmesek bunları, yani gerçekten okumaya kendimizi adasak ve beraberinde bunları keşfetsek, daha derin araştırmalar yapsak, bunların da bizden sonraki nesillere geçmesini sağlayabilsek çok daha kıymetli olacağını düşünüyorum. Yani ne yaptığımızı daha bilinçli bir şekilde yapabiliriz. Bazen şunu ifade ediyorum, gücümüz diyorum geçmişimizde gizli kalmış durumda. Bunu maalesef keşfetmiyoruz. Hazır bir veri var, hazır başarılmışlıklar var. Ecdadımız bizden önce olmayan imkansızlıklara rağmen efendim pek çok icatlar ortaya koymuşlar, pek çok başarılar elde etmişler, pek çok eserler yüzyıllarca ayakta kalıp bugünlere kadar gelmiş. Biz bunun neresindeyiz? Kendime soruyorum bu soruyu. Ve gerçekten ders almamız gerektiğine inanıyorum. Burada 7 önemli değerimizi aslında anlatmış olacağız. Tabii bunun sağlık çalışanlarımıza ithafen dönüştürülmesini de çok kıymetli buluyorum. O yüzden tüm hekimlerimiz ve bu alanda çalışan tüm sağlık personelimize ülkemizde, dünyada yürekten teşekkür ediyoruz. Çünkü bir bilinmeyenin çözümü için, insanlığa faydası için uğraştılar. İşte bugün belki aşı olmasaydı çok daha farklı durumda olabilirdik. Ve onların ortaya koyduğu gayretle, buluşlarla ya da işte aldıkları tedbirlerle, aldırdıkları tedbirlerle hayatımızı belki biraz daha kolaylaştırıyor olacağız. İnegöl'de de hem burada bir sunumunun yapılıyor olması çok kıymetli. İlki Bursa'da gerçekleşti, İkincisi de burada gerçekleşiyor. Ve tabii bir bölümünün de çekiminin de burada yapılması bizim için çok kıymetli. Ben emeği geçen başta Kültür Turizm Müdürümüze, yine kıymetli Ehli Sanat Derneğimize, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Yani bundan sonrası için de bu tür etkinliklerin ilk paydaşı olma noktasında bugünden yine tekrar etmek istiyorum. Ev sahipliği yapma ve burada üstlenebileceğimiz rolün tamamını üstlenme noktasında. Çünkü bunun ben milletimize, halkımıza, vatandaşımıza inanılmaz faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diyorum. Saygılar sunuyorum.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.